Toplantımızın amacı önceki gün hafta sonu haber amaçlı olay yerinde bulunan iki muhabir arkadaşımızın gözaltı sürelerinde yaşadıklarıyla ilgili durumu analiz etmek ve açıklığa kavuşturmaktır. Bir grup tarafından Hüdapar'ın çalışmalarının engellendiği ve bu engelleme sonucu çıkan kavga sonucu bir vatandaşımızın hayatını yitirdiği ve iki vatandaşımızın da yaralandığı olayda gözaltına alınan İlke Haber Ajansı ve cemiyet üyelerimiz Fatih Akgül ve Yasin Oğuz'un gözaltı süresince ve gözaltına alınmalarının çağ dışı ve hukuk dışı olduğunu biz daha önce beyan etmiştik. Tamamen haber amaçlı olay yerinde olan bu muhabirlerimizin gözaltına alınması, sebepsiz bir şekilde de sorgulanması ve özgürlüklerinin kısıtlanmasını biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu iki gün boyunca haksız yere sorguda kaldıkları tespit edilmiştir. Ve bu sorgulama süresince de gerekli koşulların uygun olmadığı tespit edilmiştir. Arkadaşlarımızın da beyanı da bu şekildedir. Bu tür olayların bir daha yaşanmamasını dilerken bu sabaha karşı serbest bırakılan arkadaşlarımızın özgürlüklerine kavuşması bizleri sevindirmiştir. Daha önce de toplumsal olaylarda yaralanan ve mağdur edilen arkadaşlarımız olmuştur. Cemiyetimiz bu arkadaşlarımızın her zaman yanında olmuştur ve yanında da olmaya devam edecektir. Tüm meslektaşlarımızın yanında olduğunun altını kalın çizgilerle çizmek istiyoruz. Bu olayı benimsemediğimizi belirttik ve kınadığımızı da belirtmiştik. Çünkü arkadaşlarımızın sadece sorgularını ya da ifadelerini almak üzere emniyete davet edilebilirdi. İlla bir terörle mücadele ekibi tarafından emniyete götürülmesinin mantığı, izahı yoktur.
Sabah işte saat ertesi gün sabah pazar günü 5.30-6 gibi bir teröristin evini basar gibi bizim evimizi bastılar. Ondan sonra emniyete götürüldük. Emniyete götürüldükten sonra kısa bir sorgu yaşandı. Yani neden alındığımı soruyorum. Bana söylemiyorlar. Sen söyle diyorlar, orada ne yapıyordun? Ben çekim yapıyordum dedim. Yani sadece yaptığım bir çekim vardı. Haber değeri olabilen her türlü habere gidiyoruz.
Çünkü yasalara göre muhabirin kaynağını bile belirtme zorunluluğu yokken bu arkadaşlarımızın tamamen suçlu gibi alınıp suçlu gibi muameleye tabi tutulması ve cihazlarına el konulması kabul edilebilir bir durum değildir. Biz kesinlikle yani bu durumu zaten kabul etmeyeceğiz. Hukuki olarak da bunun peşini bırakmayacağız. Üzerine gideceğiz. Ya bu silah değil ki ismini kriminale gönderiyorsunuz. Eğer sana lazım olan bir video varsa bunun resmi yolları var. Nasıl ki bir kurum diğer bir kurumdan bir belge istiyorsa, bunun bir prosedürü varsa ve bu prosedür çerçevesinde isteniyorsa aynen o şekilde İLKHA bir resmi kurumdur. Yani illegal olarak kurulmuş olan bir ajans değil. Devletin izniyle kurulmuş ve yasal çerçevede habercilik yapan bir kurumdur.
Eğer İLKHA'nın üretmiş olduğu haberlere, videolara, görsellere ihtiyaç varsa emniyet her zaman bunu yasal çerçeve içerisinde isteyebilir ve biz de buna göre gerekeni yaparız. Ancak burada tamamen hukuka aykırı bir şekilde yasalar çiğnenerek yapılan bir davranış var. Aynı zamanda yani bu arkadaşların görevlerinden alıkonulmasının haricinde bir de hedef gösterme var. Biz bu anlamda hukuki olarak da bunun üzerine gideceğiz.